En çok çalışan yedi ülke. Geri sayım başlıyor. Merhaba arkadaşlar, En İyi Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bugün dünyada en çok çalışan insanların yaşadığı yedi ülkeyi öğreneceğiz. Listeyi sondan, yani en çok çalışandan en az çalışana doğru sayacağız. Sizce birinci sırada hangi ülke var? Yorumlarda tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Bu ülkeler uzun çalışma saatleri ve yoğun iş temposuyla biliniyor. Çalışma kültürleri ve iş ahlaklarıyla dikkat çeken bu ülkelerde insanlar işlerine büyük bir bağlılık gösteriyor. Peki bu ülkeler hangileri? Hangi ülkede insanlar daha fazla mesai yapıyor? Hangi ülkede iş-yaşam dengesi en zor sağlanıyor? Bu soruların cevaplarını birlikte keşfedeceğiz. Her bir ülkenin çalışma alışkanlıklarını ve iş kültürünü inceleyeceğiz. Şimdi geri sayım başlasın ve en çok çalışan ülkeleri birlikte öğrenelim.
First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Yedinci sırada Güney Kore var. Bu teknoloji devi ülke aynı zamanda inanılmaz bir çalışma temposuna sahip. Ortalama bir Güney Koreli haftada tam elli iki saat çalışıyor. Bu, neredeyse her gün fazladan çalışmak demek. Güney Kore'nin bu çalışma azmi, ülkenin ekonomik başarısının temel taşlarından biri. Teknoloji ve inovasyon alanında dünya lideri olan Güney Kore, aynı zamanda eğitim ve iş disiplininde de örnek gösteriliyor.
It, it, it was unbelievably painful. First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this?
Bu yoğun çalışma kültürü, ülkenin hızlı gelişiminde büyük rol oynuyor. Güney Koreliler işlerine olan bağlılıkları ve azimleriyle tanınıyorlar. Sırada sıcak insanları ve harika kültürüyle bilinen Meksika var. Meksika'da da çalışma saatleri oldukça fazla. Haftada ortalama kırk sekiz saat çalışan Meksikalılar listemizin altıncı sırasında. Doğal güzellikleri ve mutlu insanlarıyla bilinen Costa Rica listemizin beşinci sırasında. Haftada ortalama kırk yedi saatlik çalışma süresiyle Costa Rikalılar da epey çalışkan. Şimdi sırada Güney Amerika'nın en uzun ülkesi Şili var. Bakır madenleriyle ünlü bu ülke çalışma disipliniyle de öne çıkıyor. Şili'de haftalık ortalama çalışma süresi kırk beş saat. Antik Yunan medeniyetine ev sahipliği yapan, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle büyüleyen Yunanistan'da da insanlar oldukça uzun saatler çalışıyor. Haftada ortalama kırk dört saat ile Yunanistan listemizin üçüncü sırasında.
Dünyanın en büyük ülkesi olan Rusya, soğuk iklimine rağmen çalışma azmiyle biliniyor. Ruslar haftada ortalama kırk üç saat çalışarak listemizin ikinci sırasında yer alıyor. Ve geldik listemizin birincisine. Evet, doğru duydunuz, en çok çalışan ülke Türkiye. Haftada ortalama kırk iki saat ile Türk insanı çalışma azmiyle tüm dünyaya örnek oluyor. Evet arkadaşlar, en çok çalışan yedi ülkeyi geriden sıraladık. Gördüğünüz gibi bu ülkelerdeki çalışma saatleri gerçekten çok fazla. Bu ülkelerdeki insanlar işlerine büyük bir bağlılık gösteriyorlar ve uzun saatler boyunca çalışıyorlar. Peki siz bu kadar çok çalışmak hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu kadar çok çalışmak iyi mi yoksa kötü mü? Bu kadar çalışmanın sağlığınıza, ailenize ve sosyal hayatınıza etkileri neler olabilir? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Sizce dengeli bir yaşam mümkün mü? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.